If you know how they live in Tokyo, if you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
Dondurma mı istiyorsun Mavi? Dondurma mı istiyorsun kızım? Al. Sıkı tut. Ye. Dondurma. Evet. Attım.
Al sana bombe.
Of, nasıl kaşınıyor dişim. Of. Benim eskiden şöyle yapıyorlar bir şey. Ye, ye çabuk ye.
Go.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Evet, şimdi kızım Edit Poly'den Edge'i seçer misin? Edge'i seçip Connect ekleyeceksin. Sonra Turbo Smooth uygulayacaksın. Çok fazla zoom yaptın. Evet. Biraz daha geri gel. Evet. Nereye gitti çizim? Çizimi nasıl çağırıyorduk geri kızım? Unuttun mu? He babacığım? Unuttun mu kızım?
Feeling good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my
Derslerinin ikinci günündeyiz. Bakalım bugün Mavi'yi piyanodan ne kadar nefret ettirebileceğiz görelim. Oyuncağımızı şöyle kenara bırakalım kızım. Evet. Daha önce bazı dersler yaptık. Açalım. Sesini de biraz açalım.
Aa, Mavi. Buradan iki tane parmak fırlamış. Aa.
Wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding my
Alkış yap Mavi. Alkış. <laughs> Öpücük. Öpücük yok mu? Bay bay yap bir de. Bay bay. Bunu nasıl yapıyorsun? Hadi bakalım.
もしもし。
Böyle mi? Göstersene aşkım ya, yapamıyorum ben. Mavi.
Boom, she pleasure.